Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Geçtiğimiz günlerde sizlerle Asus F A beş yüz altı laptoplar hakkında bir video çekmiştim. altı bin dört yüz liralık versiyonunun tavsiye videosunu çekmiştim. Öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. Bu bir açıklama videosu ve düzeltme videosu ama endişelenmeyin. Laptopların hala arkasındayım. Hala şu an piyasadaki en iyi fiyat performans gaming laptoplar olduğunu düşünüyorum ve çok yüksek performans verdikleri konusunda da herhangi bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Burada benim videoyu silme amacım şu, yani silme sebebim şu, onu söyleyeyim. Birincisi batarya olayı arkadaşlar. Batarya olayında ben o gün videoyu çektiğimde Asus'un açıklama görselinde doksan watt saatlik batarya yazıyordu ve herhangi bir açıklama bile yoktu altında. Yani bir not bile düşülmemişti. Ben doksan watt saat dedim ve aslına bakarsanız Türkiye'deki laptopların şu andaki versiyonları kırk sekiz watt saatmiş. Bazı doksan watt saatlik modeller gelecekmiş. İlerleyen zamanda gelebilirlermiş. Özellikle R T X iki bin altmış ekran kartlı modellerde doksan watt saatlik pil kullanılabiliyormuş. bin altı yüz altmış Ti'li bir tane de varyant var. yüz kırk dört hertz ekranlı. O da Türkiye'ye gelmedi henüz. Onda da doksan watt saatlik pil varmış. Bu doksan watt saatlik pil olanlarda hard disk yuvası bulunmuyormuş arkadaşlar. Onu belirteyim. Yani o modeller Türkiye'ye geldiğinde laptopun büyük bir kısmı, içerisindeki onboard kısmı pilden oluşuyor olacak. Bu yüzden de batarya konusunda daha yüksek batarya olması için hard disk yuvasına yer verilmemiş olacak. Bu birinci konuydu. İkinci konuysa ısınma olayı arkadaşlar. Ben uzun süredir A M D dört bin serisini takip ediyorum. Hatta sizlere de söylemişimdir uzun süredir. Yani A M D yedi nanometre mimarisiyle üretim yapıyor. Artık laptoplar çok daha az ısınmayla çok daha iyi performans verebilecek demiştim. Videoda da Intel'in benzer seviyedeki işlemcilerin oranla en az on beş yirmi derece daha serin bir performans verecek diye söylemiştim. Bu konu biraz yanıltıcı arkadaşlar. Burada düzeltme yapmam gerekti. Çünkü ben bir tane video izlemiştim. Adamın teki videoda altmış derecede Control oynuyordu. Control ki biliyorsunuz bilgisayarı kastıran bir oyundur. Yine altmış altmış beş derece civarında Assassin's Creed Odyssey falan oynuyordu. Çok yüksek F P S değerlerinde, çok iyi hızlarda ve çok düşük sıcaklık değerlerinde oynuyordu. Ama o videoda dikkatimden kaçan bir nokta olmuş. Dün bir tane arkadaşım beni uyardı Instagram'dan ve bu konuda ona çok teşekkür ediyorum gerçekten. O videoyu kaldırma sebebim de, bu videonun açıklamasını yapma sebebim de odur. Yani bu dört bin altı yüz H ve dört bin sekiz yüz H işlemciler aşırı derecede serin çalışmıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani normal sıcaklık değerlerinde hatta doksan yedi elli H Intel işlemcili laptoplara göre daha serin çalışıyorlar. Herhangi bir F P S drop, throttle vesaire yaşatmıyorlar. Ama şu an için altmış altmış beş derecelerde oyun oynanıyor demek kesinlikle yanıltıcı bir bilgi olur. Ve bunu söylediğim bir videoda kesinlikle hatalı bir videodur. Ve bu hatalı bilginin yayılmasını istemedim açıkçası. O yüzden böyle bir düzeltme yaptım. Üçüncüsü stok olayı arkadaşlar. altı bin üç yüz doksan dokuz T L'lik laptopun stokları bitti arkadaşlar. altı bin yedi yüz doksan dokuz T L'lik gitti gidiyordaki modelin, yani bir terabayt hard diskli modelin arkasındaydım. Ama o laptopun da stokları bitti büyük ihtimalle. Ve şu anda önünüzde iki tane seçenek kaldı diyebiliyorum. dört bin altı yüz H tarafında beş yüz on iki gigabayt S S D'li model var. yedi bin yüz T L'ye satılıyor. Bir tane de dört bin sekiz yüz H işlemcili ve bin altı yüz altmış Ti ekran kartlı model var. Hatta bir tane de dört bin sekiz yüz H işlemcili bin altı yüz elli Ti model var. Bu laptoplar hala şu anki laptop piyasasına göre çok ciddi anlamda fiyat performans laptopları arkadaşlar.
Isınma konusunda da şunu söyleyeyim. İşlemcinin ısı değerleri kasaya yansımıyor arkadaşlar. Yani şu anda piyasada bu kasaların incelemelerine falan baktım ben. Asus TUF serisi laptopların incelemelerine baktığımda kasa kırk dereceye zor ulaşıyor. Bu çok güzel bir değer gerçekten. Yani işlemcinin kendi içerisinde sıcak çalışıyor olması işlemciyi ilgilendiren bir durum aslında. Ama yanıltıcı bilgi vermemek açısından yine de ben videoyu kaldırmak istedim. Çünkü o video uzun süre yayında kaldığı sürece yanlış bilgi aktarmaya devam edecekti. Burada bilgileri doğrulamış olayım. Şu anda bana altı bin sekiz yüz, yedi bin, yedi bin beş yüz, sekiz bin T L civarında laptop tavsiyesi isteyenlere hala Asus TUF serisini öneriyorum arkadaşlar. Beklemek isteyenler de varsa yeni modelleri beklesin diyorum. Asus'un ardından Dell modeller piyasaya çıkacak. Lenovo ve Acer modeller piyasaya çıkacak. Özellikle yüz yirmi hertz ekran beklentisi olanlar şu anda Acer'ı bekleyebilirler diye düşünüyorum. Çünkü Acer piyasada birçok yüz yirmi hertz ekranlı laptopu piyasaya sürmüş olan bir firma ve bence kesinlikle A M D dört bin tarafında da yüz yirmi hertz ekranı piyasaya sürecektir diye düşünüyorum. Bana göre altmış hertz çok büyük bir sorun değil. Onu da belirteyim baştan. Yani laptop almak isteyenler için on önemli bilgi videosunda da söyledim. altmış F P S'de oyun oynamakla yüz yirmi F P S'de oyun oynamak arasında ciddi anlamda bir termal fark oluyor. Isınma farkı oluyor. Yani laptoplardaki on beş nokta altı inç küçük ekranlarda yüz yirmi ya da yüz kırk dört hertz ekran olması keyfinizi arttırabilir ama uzun vadede çok mantıklı olmayabilir. Bu konuda tabii ki ilerleyen zamandaki kullanıcı yorumları buna cevap verecek. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi endişeniz olmasın. Herhangi bir sorun olursa ben zaten yine video paylaşırım. Şu an herkes gördüğüm kadarıyla dört bin altı yüz H ve dört bin sekiz yüz H işlemcili laptoplardan memnun. İnceleme puanları da gayet yerinde. Yapılan yorumlar gayet güzel. Bu açıdan bir sıkıntınız olmasın diyorum. Ben yine de herhangi bir konuda değiştirmem gereken bir şeyler olursa yine düzeltme videoları çekmeye çalışırım. Yani benim kimseden sponsorum vesaire yok. O konuya da açıklık getirmiş olayım. Hepsiburada gitti gidiyor vesaire. Benim bu videoları çektiğimden haberleri bile yok şu anda. Bu videoda söyleyeceklerim genel olarak bu kadardı arkadaşlar. Yine sorularınız varsa hem Instagram'a bakıyorum hem yorum tarafındaki yorumları okuyorum. YouTube'daki yorumlara artık çok cevap veremiyorum çünkü yetişmem mümkün değil artık. Yani bir videoya üç yüz dört yüz tane yorum geliyor. Instagram tarafında genel olarak herkesle ilgilenmeye çalışıyorum. Haberiniz olsun. Geç cevap verebilirim ama mutlaka cevap vermeye çalışacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.